Gerçek sayılarda tanımlı f ve g fonksiyonları için eşitlikler verilmiş. Şimdi bu eşitliklere göre biz buradan f'in periyodunun dört olduğunu söyleyebiliriz. Bu mantıkla g'nin periyodu da dikkat ederseniz eksi ikiden altıya gittiği için sekizdir. Bu periyotları kullanarak şimdi bu soruyu çözmemiz lazım. Şimdi f'in periyodu dörttü. G'nin periyodu sekizdi. Şimdi f on altı, f on dört var elimizde. Bunun periyodu dört olduğu için f on dört aslında f ona, f on da aslında f altı eşittir. Dolayısıyla burası f altıdır. Ve eksi f altı artı f altı birbirini götürdüğü için yukarıda sadece g sekiz kalır. Aynı şekilde şimdi g'nin periyodu da sekiz olduğundan yirmi dörtten sürekli sekiz çıkarırsak on altı ve dolayısıyla sekize ulaşırız. Yani aslında burası g sekizdir. E aynı mantıkla g yetmiş iki de g sekize eşit olacağından alt tarafta da iki tane g sekiz vardır. E G sekizler birbirini götürürse aradığımız cevap bir bölü iki olarak bulunacaktır. Yani cevabımız C H şıkkı olmalıdır.